Diddy davası başladı. Dün açılış konuşmaları yapıldı. Gerçekten hani nasıl anlatacağız bu davayı bilmiyorum. Çünkü o kadar rahatsız edici ve hani burada videoda söylenemeyecek şeyler var ki. Storylerimde onları daha açık bir şekilde anlatıyorum ama hani tetikleyici içerik uyarısı kaldıramayacaksanız okumayın. Şimdi Diddy seks ticareti, fuhuş, zorla çalıştırma, adam kaçırma, kundaklama, rüşvet, tehdit vesaire gibi birçok suçla suçlanıyor ve bunları kendi kurduğu bir suç örgütünün altında yapmakla suçlanıyor. Ayrıca bu hepimizin duyduğu partilerinde yine tehdit, baskı ve zorlama altında seks ticareti yapmakla da suçlanıyor. Savcılık tarafının elindeki en önemli tanıklardan biri Cassie. Cassie ile birlikte iki kadının daha tanıklık yapması bekleniyor. Bir tanesi Diddy'nin 2020 yılından itibaren birlikte olduğu Jane isimli bir kadın. Bir tanesi de zamanında Diddy için çalışmış Mia isimli bir kadın. Yani Diddy'nin bu kadınları hayatı üzerinde kurduğu hüküm, manipülasyon, bu kadınları zorla yaptırdığı şeyler gerçekten inanılmaz. Ama savunmanın yani Diddy'nin avukatlarının tarafı da şunu söylüyor. Diddy'yi bir suç makinesi gibi göstermeye çalışıyorlar ama öyle bir şey yok. Bu dava kesinlikle Diddy'nin işte bir suç örgütüyle vesaire alakalı değil. Bu dava tamamen aşk, para ve kıskançlıkla alakalı. Diddy sanki böyle hani alışılmışın dışında farklı cinsel fantezileri olan ama bunları rıza dahilinde karşılıklı olarak bu kadınlarla yapan ve alternatif bir yaşam tarzı süren bir adam gibi aktarmaya çalışıyorlar. Ve bu kadınları da Diddy'nin işte birden fazla partnerli yaşam tarzında kıskançlık vesaire gibi sebeplerle bunu kaldıramayan ve para için dava yoluna başvurmuş, Diddy'den bir çıkarı olan ve Diddy'ye aşık kadınlar gibi aktarmaya çalışıyorlar. Yani klasik neden oradaymış, neden polisi aramamış, neden ilişkiyi bitirmemiş, neden o içeceği içmiş, neden o maddeyi kullanmış vesaire gibi savunmaları var. Dün tanık kürsüsüne bu partilere katılmış bazı kişiler çıkarıldı. Örneğin bir erkek egzotik dansçı diyelim. Katıldığı bu Freak Off partisinden ve burada Diddy'nin Cassie'ye nasıl şiddet uyguladığından vesaire bahsetti. Cassie'nin de önümüzdeki günlerde tanık kürsüsüne çıkması bekleniyor. Savcılık tarafının elinde çok daha güçlü ve sürpriz tanıklar da olabilir. İzleyip göreceğiz. Sizi gelişmelerden haberdar edeceğim. Yorumları bekliyorum.